Vlad and Niki.
Yakala. Huhu.
Ha?
Yaşasın.
Ha?
Alex. Vay canına, bu çok harika. Neredeyim? Bu da ne?
Havuzu mahvettiğin için ceza alacaksın. on dakika yüzmek yok.
O çok eğleniyorlar.
Yaşasın. Hadi gidelim. Evet.
Tamam, molan sona erdi.
Yaşasın.
Havuzun kurallarına uymayı unutma.
Anladım.
Hadi.
Acıktım. Atıştırmalık zamanı.
Atıştırmalıklar mı? Havuzda mı? Alex, havuzda yemek yiyemezsin.
Ha?
Oh, oh, lütfen bunu benim için tut.
Tamam, ne? Bununla ne yapacağım? Benim değil.
Mola.
Ah, hepsi Alex yüzünden.
Üzgünüm Alice. Bunu yapmak istememiştim.
Hadi gidelim.
Tamam Alice, mola bitti.
Yaşasın. Chris, yardıma ihtiyacım var. Tamam. Alice, hazırım. Tamam.
Ne yapıyorlar?
Ha?
Hadi onları fırlatıp oynayalım.
Ha? Bu nereden çıktı?
Ne? Hey!
Upsi.
Burada neler oluyor?
Bu
Chris, mola vermen gerek.
Ben mi? Oh, hayır. Alice. Üzgünüm Chris. Başını belaya sokmak istememiştim. Alex.
Tamam Chris, mola vermen gerek.
Yaşasın.
Hadi.
Çok ferahlatıcı.
Ha?
Ne oldu ha?
Havuzda içecek yok. Mola vermen gerek.
Alex. Oh!
Hmm, hadi su balonlarıyla oynayalım. Çocuklar bakın ne buldum.
Ne?
Alex.
Bu ne?
Su balonları.
Haha.
Yaşasın. Çok eğlenceli.
Ha? Mola.
Tamam.
Ee, çok sıkıcı.
Biliyorum, hepsi Alex yüzünden.
Mola süreniz bitti.
Yaşasın.
Yaşasın.
Çocuklar bakın ne buldum. Bu slime mi?
Oh hey, havuzda slime yasak.
Çok esnek.
Hayır, bittim.
Oh, hayır.
Ha? Bunu kim yaptı?
Onlardı.
Alex, başkalarını suçlamak hoş değil.
Alex, başkalarını suçlamak hoş değil.
Her şeyi kameraya aldım.
Çocuklar, çok üzgünüm. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım.
Ya çocuklar, birlikte oynadığımızda her zaman daha eğlenceli oluyor. Yaşasın.
Yaşasın.
Ha? Ben de araba istiyorum. O, ihtiyacım olan bu. Sanırım bu yeterli. Hazır mısın? Oo, teşekkürler. Hadi yapalım. Vay canına, çok harika görünüyor. Sen de bunu sevdin mi? Emniyet kemerini tak. Hazırsan gidelim. Huh. Vay canına. Ne kadar da prenses.
Hmm. Çok lezzetli. Ben de dondurma ve çanta istiyorum. Bak, sihirli. Oh vay canına, çantam ve dondurmam var. Hadi gidelim. Oh hayır, çantam. Bleh.
Hmm.
Merhaba missus Piggy. Biraz çay ister misin? Kendi evimi istiyorum. Yaşasın. Hadi gidelim. Evimi beğendin mi? Yağmurlu ama ben kuruyum. Hayır, çatım. Ha? Bu ne? Bir fikrim var. Merhaba. Evimi kaybettim. Endişelenmeyin. Size yardım edeceğim. Yeni bir ev alabilir miyim? Oh, teşekkür ederim.
Bir ev. Evet tamam, sorun yok. Yeni bir ev mi sipariş ettiniz?
Evet, evet, evet. Aha.
Tamam. Aha. Tamam. Yavaş, yavaş dur. Aferin. İyi çocuk. Evet. İyi iş. Aa evet. Ev senin için hazır.
Teşekkürler.
Sizinle iş yapmak bir zevk kızlar.
Bye bye. Bye bye. Çocuklar iyi şeyler yapmayı ve nazik olmayı unutmayın.
Çocuklar iyi şeyler yapmayı ve nazik olmayı unutmayın.
Ha? Yardıma ihtiyacım var. Kurtarma çağırmalıyım. Biri bana yardım etsin. Evim yanıyor. Yardım edin. Lütfen bana yardım et. Evim yanıyor.
Amcama yardım etmeliyim. Hmm. İtfaiyeci. Evet. Şimdi amcayı kurtarabilirim.
Hmm. Chris, evim yanıyor.
Su sana yardım edecek.
Marshmallow değil, ev.
Tamam. Çalışmıyor. Ciddi şeyler yapma zamanı. Tamamlandı.
Bana yardım ettin Chris. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Güle güle.
Güle güle. No, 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 no. Lütfen bana yardım et. Biri yardım etsin. Oh, Alice'in yardım ihtiyacı var. Hangi kostümü seçsem? Hmm. Oh, Batman. Hadi. Oh, evet hazırım. Oh. Alice ne oldu? Tamam, sorun yok. Balonunu aldım.
Aa! Yardım! Yardım edin! Biri yardım etsin!
Amcamın yardıma ihtiyacı var. Hmm. Oh, Hulk. Aa. Oh, iyi.
Tamam tamam. Vay canına! Hulk, çok güçlüsün. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vay canına!